Kırıldım İbrikçi. Aydın beni derinden yaraladı. Kendi içimizde böyle sahtekarlıklar olursa, iki yüzlü politikacıları, kapkaççı iş adamlarını, bilmem kimleri nasıl eleştiririz?
Ortada bir sahtekarlık yok bence Cenap abi. Çocuk iyi niyetle bir şey yapmış. Uzatma artık. Zaten senden özür diledi.
Haklısın. Belki de biraz abartıyorum. Ah! Ah! Şu güzelliği görüyor musun İbrikçi? Yıllardır ne yaptıysak çirkinleştiremedik bu güzel şehri. Buldozerlerimizle, gökdelenlerimizle, gecekondularımızla saldırdık. O yine de direndi. Belediyecileri de siyasileri de affetmiyorum. 8 kilometreyi bile bulmuyor bu koca şehrin metrosunun uzunluğu. Bu çağda bu ne büyük ayıp ya. Yazıklar olsun sana.
Bana ne bağırıyorsun abi? Yavaş. Herkes bize bakıyor. Aa,
Özür dilerim, özür dilerim. Ah, akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği, kırmızısı bir akşam. Kalemin kağıdın var mı İbrikçi?
var Cenap abi.
Yaz öyleyse. Akşam çöküyor İstanbul'a. Nar çiçeği kırmızısı bir akşam.
Biraz yavaş git abi. Hı. Akşam İstanbul'un nar kırmızısı bir akşam.
Nar çiçeğinin o kırmızısına karışan maviliklerde uçuşan martıları görüyor nar çiçeği. Akşam, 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 maviliklerde akşam, ta uzaklara düşüyor.